Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz zaman ölçme. Zaman ölçmeden gün, hafta ve ayları öğreneceğiz. Şimdi takvim nedir? Onunla başlayalım. Bir yıllık zaman içerisinde günleri, ayları, haftaları gösteren araca, çizelgeye takvim denir. Biz takvime bakarak hangi günde, hangi ayda olduğumuzu öğrenebiliriz. Önce günle başlayalım. Haftayla da başlayalım. Gün ve hafta. Bir hafta 7 gündür. Yani buradan gördüğümüz gibi pazartesi haftanın ilk günüdür. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye devam etmekte. Bir hafta 7 gündür. Pazartesi ilk günümüz, pazar ise haftanın son günüdür. Buradan cumartesi ve pazarda hafta sonu tatilleridir. Şimdi şöyle diyelim. Bugün günlerden salıysa yarın çarşambadır. Gene bugün salı ise dün neydi? Pazartesidir. Veya şöyle de diyebiliriz. Cuma'dan sonra cumartesi gelir. Ya da cumadan önceki gün nedir? Perşembe. Evet. Bugün de günlerden ne? Perşembe. Şimdi gene devam edelim. Bir yılda şöyle bakalım. Bir yılda 12 ay vardır. Buradan Ocak birinci ayımızdır. Devam eder Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralıksa son ayımızdır. Birinci ayımız Ocak, 12. ayımız Aralık. Hatta sıralarımızda işte birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ay Eylül, 10. 11. ayımız Kasım, 12. ayımız ise Aralık olarak devam eder. Hatta yeni yılın ilk ayıdır Ocak ayımız. Şimdi biz hangi aydayız? Bakalım Nisan. Bundan sonra hangi aya giriyoruz? Mayıs. Hatta bugün günlerden ne? 30 Nisan dedik. Evet, şuradan da evet günlerimizi işaretlersek 30 Nisan. Peki günlerden de ne dedik? Perşembe. Hatta şöyle de diyebiliriz. Şu an diyelim ki biz Haziran ayındaysak bundan sonraki ay nedir? Temmuz ayıdır. Veya biz şu an Nisan ayındayız. Nisan'dan önceki ay Mart, Nisan'dan sonraki ay Mayıs. Eylül'den sonra hangi ay gelmekte? Ekim ayı. Şimdi aylarımız da gene bu şekilde. Sonra gelelim mevsimlere. Bir yılda 4 mevsim vardır. Söylersek sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Evet, biz gene şu an hangi mevsimdeyiz? İlkbahar mevsimindeyiz. Burada sonbaharın ayları çocuklar Eylül, Ekim, Kasım, kışın Aralık, Ocak, Şubat, ilkbaharın Mart, Nisan, Mayıs. Evet, biz ilkbahar mevsimindeyiz. Sonra Haziran, Temmuz ve Ağustos gelmekte. Zaten ilkbahardan sonra da yaz mevsimimiz geliyor. Yaz mevsimine de az kaldı. Hatta ben şurada bugün hava yağmurlu olduğu için yağmurlu olanı da işaretledim. Bir ayda çocuklar yaklaşık da bunu ekstra bilgi olarak da verelim. Bir ay yaklaşık 30 gündür diyelim. Çok detayına girmeyelim. Gene şuradan ben elimde 2019 takvimi olduğu için şuradan 2019'un göstereyim size ajandadan. Evet. Ocak'la başlıyor. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bu şekilde gidiyor. Buradan bakalım 31 Aralık Salı günüymüş 2019'da. 1 Ocak'a bakalım. 1 Ocak, evet, bu da Salı günüymüş. Şuradan mesela 5 Mayıs'a bakalım. Evet, 5 Mayıs pazara denk gelmiş. Peki çocuklar, artık en son olarak gene benim şu notlarım var. Şöyle gösteriyorum. Evet, gene bu notları defterimize geçiriyoruz. Uzaktan da çekiyorum. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.